ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde Solid tab'i altında Solid panelinde Extrude komutunu kullanarak ekranımızdaki nesnelere derinlik verebiliyoruz ve böylece katı modele çevirebiliyoruz. Extrude komutunu daha önceden çizilmiş olan Rectangle komutuyla oluşturduğum bir kareye veya Circle ile oluşturduğum bir daireye veyahut Polyline ile oluşturduğum kapalı bir nesneye uygulayabiliyorum. Bunlara seçtim. Enter tuşuna basıp 150 yazıp iki kere Enter tuşuna bastığımda 150 uzunluğunda birer derinlik verilmiş oluyor. Ancak line ile çizmiş olduğum çizgilere maalesef bu komutu uygulayamıyorum. Extrude komutuyla bu parçaları seçip enterladığımda bir değer giriyorum. 150 yazıp enterladım. Açı değerinde girdim ancak bakın burada extrude işleminin gerçekleştirilemediğini gösteren bir uyarıyla karşılaştım. Peki böyle durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Bir kere bu parçaların tam kenarları kapalı mı değil mi ona bakmak gerekiyor. Tamamıyla kapalı bir parça olmalı. Böyle açık parçaları extrude edemeyebiliyoruz. O yüzden parçaların tamamen ucuca çakıştığından emin olmamız lazım. Devamında region komutunu kullanarak reg yazıp enterladım. Bu üç tane parçayı seçip enter tuşuna basıyorum ve bakın burada bir one region created dedi. Bir parça, bir alan oluşturuldu. Artık yeni bir regionla beraber extrude işlemini gerçekleştirebileceğiz. Extrude komutuna girdim. Parçamı seçiyorum. Enter tuşuna bastım. 150 yazıp iki kere Enter tuşuna basarak extrude işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi burada iki kere Enter tuşuna basma sebebimi şu şekilde açıklayabilirim. Extrude komutuna girdim. Parçayı seçip Enter tuşuna bastıktan sonra burada bana bir değer soruluyor. Yükseklik değeri ne kadar olacak diye. 150 yazıp Enter'ladıktan sonra bir açı değeri de soruluyor. Ben 0 zaten seçili olduğu için Enter tuşuna basarak direkt dimdik doğrultuda bir extrude işlemi gerçekleştiriyorum. Örneğin buraya 45 yazıp enterlarsanız 45 derecelik bir açıda extrude işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Şöyle yapalım. Extrude dedim, enterladım, parçamı seçtim, enterladım. 150 uzunluğunda ve 5 derece açıda diyerek bakın 4 kenarından 5'er derece açıyla yukarıya doğru extrude işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Tekrar girelim. Bakın şurada bir çizgi çizelim line komutuyla. Extrude komutuna girdiğimizde parçayı seçtim, enterladım. Burada path var. Bir yol seçebiliyoruz. P yazıp enterlayıp bu parçayı seçtiğimde hata ile karşılaşacağım. Burada bana parçanın teğet olduğunu söyleyecek. Neden alıyorum bu hatayı?
XY düzlemimin çalışmasına uygun olmadığından dolayı. Bakın şu anda ben XY düzlemini, yani şu yüzeye paralel halde çalıştığımdan yukarıya doğru bir yol göstermeme müsaade etmiyor. Dolayısıyla UCS komutunu X düzleminde 90 derece çevirdikten sonra artık bakın yanal yüzeyde çalışabilir haldeyim ve yukarıya doğru derinlikleri uzatabilirim. Extrude komutuna girdim. Parçamı seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum ve P yazıp enterladıktan sonra şu şekilde nesnemi seçeceğim. Tekrar deneyelim. Tam parça kenarda olmayabilir. Şöyle bir merkez noktasından bir line çizelim ve extrude komutuna giriyorum. Nesnemi seçiyorum. Path diyorum. Şöyle evet, çizgiye tıkladığımda tam üzerine de noktaya değmesi gerekiyor. Eğer boşluk varsa uzatma işleminde hata alabiliyorum. Bu şekilde path komutunu kullanmak suretiyle ekranımda bir yol göstererek parçamı derinlikte verebiliyorum. Bir referans çizgide kullanabiliyorum. Evet, extrude komutunu dilersek klavyeden EXT yazıp enterlayarak da çalıştırabiliyoruz. İki komutu her zaman extend ile extrude'u karıştırabiliyorum. EXT extrude komutu uzatmak için seçeceğimiz herhangi bir nesneyi şöyle EXT yazıp enterladım. Parçamı seçip ve değer veriyorum, 150 yazıp enterladığımda gördüğünüz gibi katı model derinliğini oluşturmuş oluyor. Bu dersimizde solid komutu başlığı altındaki extrude komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.